Merhaba. Bugün sizlere e, çevirmenin görünürlüğü ve görünmezliği kavramları e, hakkında bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Özellikle çeviri kuramlarının ilk alımlanması sırasında öğrenciler bu konuları anlamada sıkıntı yaşayabiliyor. Ben dolayısıyla bu kavramları biraz özetlemeye çalışacağım size. E, çevirmenin görünürlüğü deyince ya da görünmezliği deyince ne anlıyoruz? Aslında bununla ilgili daha önceden videolar çekmiştim ama bu video biraz daha ayrıntılı olacak. Görünürlük ve görünmezlik kavramları çeviri bilimde e, ya da çeviri etkinliğinde çok önceki dönemlere kadar gidiyor. Özellikle romantik döneme baktığımızda e, belki de bugünün ilk çeviri kuramcısı kabul edilen Friedrich Schleiermacher e, kısmen de olsa bu kavramlara değinmiş diyebiliriz. Schleiermacher iki farklı çeviri stratejisinden bahsediyor. Bunlardan birincisi yerlileştirme, ikincisi de yabancılaştırma. Okuyucuyu eğer yazara götürüyorsak yabancılaştırma yapmış oluyoruz Schleiermacher'e göre. Ama eğer yazarı okuyucuya götürüyorsak yerlileştirme yapmış oluyoruz. Yerlileştirme stratejisi daha çok e, gündelik metinlerde, yani bir, e, teknik metinlerde uygulanırken bilimsel sanatsal metinlerin çevirisinde Schleiermacher yabancılaştırma stratejisini öneriyor. Bunun sebebi e, Schleiermacher romantik akımın savunucusu olduğu için özellikle bilimsel ve sanatsal metinlerin e, dil düşünce ilişkisi ekseninde kendi ana dilinde alımlanması gerektiğini savunuyor romantik akımın savunucuları. Dolayısıyla çeviri de mümkün değil, ancak çeviri yapılacaksa da yabancılaştırma yapılmalı. Schleiermacher bu e, stratejileri ortaya atarken iki farklı kavramdan da bahsediyor. Bunlar Almanca Übersetzer ve Dolmetscher. Übersetzer e, yazılı çeviri ya da çevirmen, e, yazılı çeviri yapan kişi o zaman için veya çevirmen olarak e, geçiyor. Dolmetscher ise, ise sözlü çevirmen demek. E, Friedrich Schleiermacher eğer e, gündelik metinlerin çevirisi söz konusuysa sözlü çeviriye uygun düşer bu kategori diyor ve burada yerlileştirme yapılmalıdır diyor. Ancak sanatsal metinlerin çevirisi söz konusuysa bu e, veya bilimsel metinlerin çevirisi söz konusuysa e, uygun düşeceği kategori e, Übersetzer'dır, yani e, çevirmendir veya yazılı çeviridir diyor. Bunu da yabancılaştırma stratejisiyle açıklıyor. Venuti bin dokuz yüz doksan beş yılında Schleiermacher'den yola çıkarak e, çevirmenin görünmezliği hakkında bir kitap yazmış. Kitabın adı da Translator's Invisibility. Bu kitapta e, Lawrence Venuti, Anglo-Amerikan kültürü bağlamında bu kavramı, yani görünmezlik kavramını çevirmenin durumu ve çevirmenin çeviri sürecindeki faaliyetlerini betimlemek üzere kullanıyor. Venuti görünmezlik kavramını şu şekilde açıklıyor. Eğer okunan eser çeviri eser olmasına rağmen çeviri eser gibi okunmuyor, orijinal metin gibi okunuyorsa ve akıcı bir şey, şekilde çevrilmişse, okuyan kişi o eserin çeviri eser olduğunu anlamıyorsa çevirmen görünmezdir. Yani çevirmen kimliği görünmezdir. Çünkü siz orada e, çeviriyi sanki erek kültür dizgesi içerisinde oluşturulmuş, yani asıl dilinde oluşturulmuş metin gibi e, üretiyorsunuz çeviriyi ve dolayısıyla çeviri erek odaklı oluyor. Çeviride e, olabildiğince free translation, domestication, adaptation gibi yöntemlere başvuruyorsunuz. Yani e, bütün kaynak kültürdeki yabancı unsurlar e, erek dile yerlileştirerek aktarılıyor ve dolayısıyla okuyucu bu eseri okurken eserin çeviri eser olduğunu anlamıyor. Ancak tam tersi durum söz konusuysa, yani e, eser okunurken akıcı bir çeviri söz konusu değilse ve e, sanki çeviri eser e, çeviriymiş gibi okunuyorsa, e, içerisinde yabancı kültürün yabancılığını aktarmak e, esas esaslı bir çeviri varsa, yani yabancı kültürün yabancılığı erek kültür tarafından alımlansın diye çevirmen bunları değiştirmeden aktarıyor. Hatta akıcı olmayan bir çeviri yaparak okuyucuyu sıkma pahasına e, gerekli yerlerde açıklamalar, dipnotlar veya çevirmen notları, ön sözler ekliyorsa çevirmen görünürdür. E, görünür çeviri e, tabii okuyucuyu biraz sıkabilir okurken. Çünkü yabancı kültürün e, yabancılığı olabildiğince e, kaynak kültürdeki şekliyle aktarılmıştır. Ancak e, Venuti çevirmenin esasen görünür olması gerektiğini savunuyor. Bunun da sebebi e, çeviri eserlerin de e, en az kaynak e, metin kadar önemli olmasını savunması Venuti'nin. Venuti e, şuna karşı çıkıyor. Kaynak metin orijinal, çeviri metin türev metin algısına karşı çıkıyor. Aslında bu gender konusuna da giriyor çeviri bilimde. Zira eğer kaynak metin orijinalse, sanki bir baba gibi ise gender konusu, gender altında bu konu böyle irdeleniyor. Türev metin onun evladı gibi, oğlu gibi algılanıyor. Ve bu özellikle feminist bir bakış açısıyla değerlendirildiğinde çok doğru olmayan bir tutum gibi görünüyor. Dolayısıyla Venuti diyor ki çeviri eser de sonuçta çevirmen tarafından baştan tekrardan e, oluşturuluyor. Eğer bu eser oluşturulmazsa çeviri eser ortaya çıkmayacak ve kaynak kültür tanınmayacak belki. Dolayısıyla çevirmen bu eseri çevir, çevirdiği için adı görünür olmalı ve burada çevirmen olabildiğince Yabancılaştırma yapmalı. Bu konuyu biraz daha ayrıntılı açıklarsak aslında e, Venuti'nin görüşlerini daha net anlayabiliriz. Venuti e, kaynak metnin bile her ne kadar orijinal metin gibi an, görünse de kaynak yazarın e, metni oluştururken farklı eserlerden ilham alması sonucu veya kendi sosyo-kültürel yapısı içerisinde eseri oluştururken e, farklı kişilerle görüşmesi, editörle görüşmesi kitabı oluşturma sürecinde bile aslında o eserin bile orijinal olmamasına yol açabilir. Yani orijinal eser bile farklı bir eserden yola çıkılarak oluşturulmuş olabilir veya e, ilham alınmış olabilir. Söz gelimi e, Shakespeare'in Romeo ve Juliet adlı e, trajedyasının e, yani tiyatro eserinin bile bir şiirden yola çıkılarak oluşturulduğunu söyleyebiliriz. E, dolayısıyla İtalyan bir şairden yola çıkarak Shakespeare e, hatırladığım kadarıyla bu e, eseri trajedi haline getiriyor. Yani drama eseri haline getiriyor. Dolayısıyla kaynak metnin bile orijinalliği sorgulanırken çeviri eserin orijinal olmadığını söylemek Venuti'ye göre doğru bir tutum değil. Yani orijinal olmadığını söylemek demek doğru değil aslında ama yani e, en azından çeviri eserlerin de kaynak e, metin kadar önemli olduğunu, ikinci pozisyonda olmaması gerektiğini, yani kaynak metin yazarının ikinci e, birincil pozisyondayken çeviri e, eserin, çevirmenin ikinci pozisyonda olmaması gerektiğini Venuti savunuyor. Venuti bunu Anglo-Amerikan e, kültürü bağlamında veya postkolonial e, yani postkolonyal bağlamda da ele alıyor yine. Özellikle bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yazdığı Scandals of Translation adlı kitapta bunu ayrıntılarıyla Venuti açıklıyor. Venuti, İngilizcenin dünya dili olması ve e, dominant dil olmasından dolayı özellikle sömürgecilerin konuştuğu dilin çoğunluğu İngilizce olduğu için Venuti İngilizceden diğer dillere çok çeviri yapıldığını belirtiyor. Ancak diğer dillerden İngilizceye az çeviri yapıldığını belirtiyor. Buna da örnek olarak mesela Bengali dilinden yapılan çevirilerin İngilizceye çok az olduğunu söyleyebiliriz. Belki bir elin parmağını geçmezken İngilizceden Bengal, e, Bengalce'ye ya da e, diğer Afrika dillerine çok fazla çeviri yapıldığını söyleyebiliriz. Venuti bunun sebebinin tabii ki e, e, Britanya İmparatorluğu'nun bu kadar yayılması olduğunu ve İngiliz, İngiliz, İngilizcenin lingua franca olmasından dolayı olduğunu e, aslında bir nevi bize kitabında belirtiyor. Venuti ancak şunu da belirtiyor. Peki postkolonyal bağlamda ele aldığımızda e, bir Nijeryalı'nın e, konuştuğu dilin öteki dile çevrilirken, yani İngilizceye çevrilirken, e, nadir de olsa İngilizceye çevrilebilir bu tarz eserler. Burada çevirmen görünür mü olmalı, görünmez mi olmalı diye bir soru yöneltiyor aslında bir bakıma.
E, burada çevirmenin görünür olması gerektiğini savunuyor Bengalce'den yapılan çeviride. Çünkü siz Bengal kültürünün tanınmasını istiyorsunuz ve yabancı metnin yabancılığını Antony Bearman'ın savunduğu gibi e, öteki dilde, İngilizce'de yeniden oluşturmak, e, yani oluşturmak demeyelim de yeniden aktarmak istiyorsunuz. Dolayısıyla Bengal kültürünün de e, azınlık kültürünün de İngiliz e, okuyucusuna ulaştırılması için burada eğer görünmez olmayı tercih ederseniz Bengalce'yi yok etmiş olursunuz. Bengal kültürünü yok etmiş olursunuz. Çünkü e, çeviride adaptasyon yapmak burada doğru bir tutum olmayabilir. Bengal kültürünün İngiliz kültürüne e, ya da İngiliz okuyucusuna ulaştırılması için demek ki e, burada çevirmen görünürlük e, yaklaşımı içerisinde çeviride Bengal kültürünü yoğun bir şekilde açıklamalı, dipnotlar eklemeli, çeviride akıcılığı engelleme pahasına Bengal kültürünün yabancılığını İngiliz okuyucusuna ulaştırmalı. Bunu aslında bir başka örnek olarak Chinua Achebe'nin Things Fall Apart adlı eserini eserinde görebiliriz. Özellikle bu eserde hatırladığım kadarıyla Achebe kendi kültürünü de bir şekilde İngiliz okuyucusuna ulaştırmak istiyor. Achebe İngiliz dili edebiyat alanında profesör ve kendi e, kültürünün öteki dilde İngilizce'de yeniden oluşturulması için kendi kültürüne ait atasözlerini İngilizceye çevirirken olduğu gibi aktarıyor. Hiçbir şekilde değiştirmeden literal translation yoluyla bunları İngilizceye aktarıyor. Tabi İngiliz okuyucusu yabancı metnin yabancılığı burada söz konusu olduğu için azınlık kültürü öteki İngi, öteki dilde yani İngilizce'de yeniden oluşturulduğu için e, bu atasözlerini anlayamıyor. Zaten burada amaç da çevirmenin anlaşılır, kabul edilebilir bir çeviri yapması değil. Bilakis e, öncül normlar içerisinde yer alan yeterli kutbuna yakın bir çeviri yapması. Yani kaynak odaklı bir çeviri yapması. Dolayısıyla burada e, Achebe hatta şunu bile burada bize e, şu izlenim bile bize veriyor. Eğer bu eseri e, az çok İngilizce bilen ama çok yeterince İngilizce bilmeyen kendi kültüründen bir vatandaşı oku, okusa İngiliz e, İngilizlerin ana dili olmasına rağmen İngilizler o eseri anlayamazken yarım yamalak İngilizcesiyle kendi kültüründeki e, okuyucu bu e, yazılan İngilizce metni çok rahat anlayabilir. Things Fall Apart adlı eseri çok rahat anlayabilir. Çünkü kendi kültüründen izler taşıyor bu. Dolayısıyla bu biraz da e, gönül almak gibi o kültürün de sonuçta e, önemli olduğunu burada e, söyleyebiliriz ve o kültürün tanınması amacıyla demek ki öteki dilde yani İngilizce'de veya diğer dillerde e, yeniden var ediliyor. Ve bu şekilde e, o kültürün e, ne yaşadığını postkolonyal dönemde e, hangi e, kültürel e, etkileşimlerde bulunulduğunu, e, ne gibi e, beyaz kültürün o kültürü yozlaştırdığını görebiliyoruz. Eğer burada görünmez olmayı tercih etseydi çevirmen, o eserin postkolonyal özelliği yok olabilirdi. Dolayısıyla burada görünür olmak daha e, doğru bir yaklaşım gibi görünüyor. Demek ki çevirmen nerede görünür olmalı? Çevirmen sadece e, her zaman tabii görünür olmayabilir. Venuti her ne kadar görünürlüğü savunsa da metnin türüne göre değişebilir bu durum. Özellikle bu tarz klasik eserlerde ya da postkolonyal metinlerde veya feminist e, bakış açısıyla oluşturulmuş metinlerde çevirmen demek ki görünür olmayı daha e, uygun olarak bu yaklaşım uygulamalı. Yani daha görünür olmalı aslında. Ancak belki de bir masal çevirisi yaparken ya da peri masalı çevirirken çevirmen e, görünmez olabilir. Çünkü erek kitle genelde çocuklar tarafından e, oluşturulduğu için e, masalı biraz daha anlaşılır hale getirmek için kabul edilebilir bir çeviri yapılabilir. Yani orada adaptasyon yapılabilir. Ama bu tarz eserlerde, özellikle ideolojik çevirilerde görünür olmak daha doğru bir yaklaşım gibi görünüyor. Burada tabii Anglo-Amerikan kültürünün baskınlığı da bu şekilde e, aslında bir çeşit e, baş kaldırılmış oluyor. Anglo-Amerikan kültürünün e, baskınlığına ya da e, Anglo-Amerikan yayın e, evlerine veya yayıncılığına bir baş kaldırı gerçekleşmiş oluyor. Venuti kitabında, özellikle Scandals of Translation adlı kitapta bunu vurgulamaya çalışmış. Dolayısıyla e, şu soruların net bir cevabını vermek mümkün değil. Çevirmen görünmez olabilir mi? Ya da çevirmen görünmez olmalı mı? Eğer görünmez olacaksa ne zaman olmalı? Ya da çevirmen e, görünmez olup yaratıcı olabilir mi? Ne zaman olmalı? Demek ki ne zaman görünmez olmalı? Metin türü e, burada belirleyici. Masal çevirilerinde veya eğer e, çok fazla çeviri yapılmış bir kültür söz konusuysa artık o kültür, kaynak kültürdeki bütün unsurları e, çekip bu konuyla ilgili gerekli bilgiye ulaşmışsa bundan sonraki çevirilerde belki artık bilgi aktarımı söz konusu olmayacağı için çeviride görünmezlik tercih edilebilir. Yani e, çeviri başkalaştırılıp yeniden yazılmış şekle getirilebilir. Lefebvre'nin belirttiği gibi. Eğer e, bilgi aktarımı söz konusuysa ve e, yabancı kültürün yabancılığını aktarmak söz konusuysa demek ki çevirmen görünür olmak zorunda.
Yani çeviriyi olduğu gibi aktarmak zorunda. Bunu e, feminist bakış açısıyla ya da Gender in Translation başlığı altında değerlendirdiğimizde zaten çevirinin türev metin olarak lanse, lanse edilmesi doğru bir tutum gibi görünmüyor Venuti açısından değerlendirildiğinde. Çünkü eğer çeviri türev metinse sanki kaynak metinden doğmuş gibi bir algı var. Ve bu da kaynak metni daha üst konuma taşıyor. Çeviriyi onun e, kopyası gibi e, düşünülüyor. E, ama e, eğer öyle e, düşünülürse sonuçta çeviri yapılmadan da çeviri eserin varlığı söz konusu olamaz. O eserin yeniden e, sözcüğe dökülmesi bile çok zorlu bir süreç. E, kaynak metin bile oluşturulurken eğer orijinal e, oldu, olmasına rağmen farklı eserlerden ilham alınıyorsa onun bile orijinalliği sorgulanırken çeviri eseri e, orijinal değil diye yaftalamak da doğru bir tutum olmayabilir. Venutici bakış açısından değerlendirildiğinde bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla görünürlük, görünmezlik kavramlarını biraz da bu şekilde ele almak gerekiyor. Tabii günümüz yaklaşımları içerisinden değerlendirildiğinde görünürlük, görünmezlik kavramları daha farklı şekillerde de ele alınabilir. Yani çevirmen her zaman görünür olmak ya da görünmez olmak zorunda değil bir metnin baştan sona çevirisinde. Bazen metnin içerisindeki bir paragrafta görünür olabilirken bazen bir başka paragrafta görünmez olmayı tercih edebilir. Yani bu iki yaklaşım harmanlanabilir. Bu konuyla ilgili de akademiyadan bulabileceğiniz e, söz gelimi e, Trakya Üniversitesi'nde doçent doktor Seda Taş İlmek Hoca'nın görünürlük görünmezlikle ilgili makalesini e, buradan te, indirip e, okuyabilirsiniz. O da e, bu kavramların her ne kadar görünürlük görünmezlikle ilgili Venuti bu şekilde bir yaklaşım belirtse de kavramları açıklarken her zaman her yerde e, tek bir yaklaşımın olmayabileceğini, yani metnin başından sonuna çevirmen belli bir yerde görünürken belli bir yerde görünmez olabilir şeklinde düşüncelerini dile getirmiş. Bu düşüncelere tabii kat, e, biz de katılıyoruz. E, ve e, bu kavramları bu şekilde alımlarsak daha net anlaşılacağına inanıyoruz. Yani kavramları hem Venutici bakış açısıyla değerlendirip hem de günümüz yaklaşımları içerisinde nasıl konumlandırılacağını bilirsek, kavramlar arasında bağlantı kurabilirsek daha net bu kavramları anlayabiliriz. Aslında bu kavramlardan ilk bahseden kişinin de Venuti olmadığını, daha doğrusu bu kavramları Venuti kullansa da kavramların gelişiminin ta Schleiermacher döneminden başladığını ve Levi tarafından bile farklı şekillerde bu kavramlara bir karşılık bulunduğunu söyleyebiliriz. Levi de illusionist, anti-illusionist metinler diyor. Yani yanılsamacı, yanılsamacı olmayan metin. Yanılsamacı metin, yani çeviri eser olmadığı e, düşünülüyor. Eser orijinal metinmiş gibi okunuyor. Ama o eser aslında çeviri eser. Yani e, çevirmen o eseri öyle bir çevirmiş ki biz o eserin çeviri eser olduğunu anlayamıyoruz. Sanki orijinal dilde yazılmış gibi okuyoruz. Buna yanılsamacı metin deniyor. Bu aslında Venuti'nin görünmezlik kavramıyla bağdaştırılabilir. Yanılsamacı olmayan metin ise çeviri hissiyatı uyandırılmış metin. Yani çeviri olduğu belli. Burada da çevirmen görünürdür diyebiliriz. Yani bu kavramları öğrenirken özellikle e, yaklaşımları öğrenirken önceki yaklaşımlarla bu şekilde bağlantı kurabilirsek daha net anlayacağımıza inanıyorum. Tabii ki bu kavramları böyle öğrenmek de belki günümüz şartları için yeterli değil. Bugünkü yaklaşımları da yine bu e, karşılaştırmak gerekiyor. Tartışmayı açmak gerekiyor. E, Seda Hoca'nın e, düşüncesi gibi. Bu konuyla ilgili belirteceklerim bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım daha anlaşılır olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum.